Tarih boyunca sayısız medeniyetler, sayısız devletler yıkıldı. Bazı toplumlar ön plana çıktı, bazıları ise tarihin karanlıklarında gömülü kaldı. Tarihin karanlıklarında mahsur kalmış toplumlardan birisi de Avrupa devletlerinin atası olarak kabul edilen Romalıların da öncesinde Avrupa kıtasında medeniyet kurmuş Etrüskler. Haklarında çok bilgi olmamasına karşın yapılan araştırmalardan sonra Etrüsklerin tarihi M.Ö. 900'lü yıllara kadar dayanır. Uzun yıllar meydana çıkmasa da son yarım asırdır Etrüskler hakkında türlü araştırmalar yapıldı. Bu araştırmaların en önemlileri Türk bilim adamları tarafından araştırıldı. Bunun nedeni ise Etrüsklerin Türk kökenli olabileceklerini düşünmelerindendi. Nitekim tarihçi Herodot da Etrüsklerin Anadolu'dan göç ettiklerini vurgulamıştır. Uzun yıllar bahsi geçen yüzyıllarda öyle bir göçün mümkün olmayacağını savunan birçok tarihçi, 2004 yılında M.Ö. 7. yüzyılda yaşamış 80 Etrüsk insanın üzerinde yapılan DNA sonucu sonrası hayretler içinde kaldılar. DNA sonuçlarına göre Etrüsklerin gerçekten de Anadolu'dan İtalya'ya göç ettikleri doğrulanmış oldu. Gene aynı yıllarda Etrüsklerin yazısını okuyan ilk bilim adamı olan Kazım Mirşan, yıllar boyu süren araştırmaları sonucu Etrüsklerin Türk olduğuna dair bir kitap yayımladı. Yapılan yazı incelemelerinin ardından Etrüsklerin kullandığı dil ailesinin Proto-Türk lehçesi olduğu doğrulandı. Yıllar süren araştırmalar ile de 1071 senesinin Türklerin Anadolu'ya son gelişi olması herkes tarafından kabul görmeye başladı. Nitekim yakın tarihte Anadolu'nun çeşitli yerlerinde milattan önceki tarihlere dayanan birçok Türk mezarı bulundu. Etrüks ve Türk benzerliği sadece dil ile sınırlı kalmıyor. Bundan mezar taşlarındaki simgelerdeki benzerlik gözden kaçmıyor. Türklerin Anadolu'daki varlıklarından sonra güçlü bir görüşe göre büyük bir çoğunluğu Orta Asya, bir kısmı da Avrupa kıtasına göç ederek yaşamlarına devam ettiler. Nitekim tarihi Etrüskler kadar karanlık olmayan Avrupa Hin İmparatorluğu da Avrupa'da hüküm sürmüş bir Türk devletiydi. Etrüsklerin tüm dünya için neden bu kadar önemli diye sorarsanız, Avrupa devletlerinin atası olarak kabul edilen Romalıların da ataları olmaları. Türk Tarih Kurumu'nun Adile Ayda tarafından yapılan araştırmasında Romalıların devlet sisteminden tut askeri sistemine kadar birçok düzeni Etrüsklerden öğrendiklerinin yanı sıra Romulus Roma'yı kurduktan sonra Etrüskler Viscus Tuscus yani Etrüks Mahallesi diye bir şehir kurmuş ve orada oturmuşlardır. Roma'nın Etrüskleri çok iyi perdelediği söylenebilir. Roma'ya ait olduğunu sandığımız birçok sistemi de aslında Romalılar Etrüsklerden öğrenmişlerdir. Etrüskler yüzyıllar boyu pek bilinmemiştir. Gün yüzüne çıkan gerçeklerin ise genellikle üstü kapanmıştır. Ama korkusuz, tarafsız ve dürüst bilim adamları tarafından araştırılmaya devam edilmektedir. Ne de olsa Avrupa devletlerinin atası olarak kabul edilen Roma'dan da eski bir medeniyetten bahsediyoruz. Biz mutlaka tarihte birçok şey yanlış biliyoruz ama önemli olan gerçekten güvenilir bilim insanlarının yaptığı araştırmalar sonucu ortaya çıkan gerçekleri sindirebilmektir. Önemli olan gerektiğinde tarafsız da olabilmektir. İşine gelmediğinde çıkan bazı kazılar gizlenebilir belki ama tarihin gerçekleri asla gizlenemez.